Abi bu hayatta kaybettiğin en değerli şey nedir?
Düşüncelerim.
Nasıl yani düşüncelerin?
O da bende kalsın ya.
<laughs> Bu hayatta kaybettiğin en değerli şey nedir?
Ona karşı olan duygularım.
En değerli şey kalbim ya.
Abi bu hayatta kaybettiğiniz en değerli şey nedir?
Nedir bilir misin? Parmaklarım.
Oo.
Çek şunu. Parmaklarım.
Geçmiş olsun.
Var mı daha beteri? Bence yok.
Çok geçmiş olsun abi.
Polis olacaktım, olamadım. Bazıları diyor ya hayallerim, kız arkadaşımı kaybettim. Hikaye bak, bu bir daha geri gelmiyor.
Hayatınızda kaybettiğiniz en değerli şey nedir?
Özgüvenim. Cüzdanım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar sorumuz var sizlere. Ee, sorumuz bugünkü hayatınızda kaybettiğiniz en değerli şey nedir?
<laughs> Kendim diyormuşum. Hayır. Ee, ben son bir yılda yaşam hevesimi kaybettim.
Sizin var mı?
Aa, annem burada olduğumu öğrenirse belki elim, <laughs> elimden bazı şeyler alabilir.
<laughs>
Çünkü annem şu an burada olduğumu bilmiyor. Şu an Adana'dayım ben.
Şu an Mersin'deyiz.
E, şu an Mersin'deyim.
<laughs>
Merhaba anne.
Sizin var mıydı?
Ee, benim iki tane var. Teşekkürler. Benim e, teyzem ve kedim. Onları kaybettim o yüzden. Bu.
Yani başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Sizin var mıydı?
Babam.
Ya hep böyle kötü şeyler oldu.
Böyle kötü şeyler.
<laughs> Kusura Başın sağ olsun.
<laughs>
Teşekkürler. Benim de kuşum bu kadar.
Anneme selam yollayayım mı?
Tabii. <laughs> Anne ben Mersin'deyim.
Anne ben evde değilim, Mersin'deyim. Geri geleceğim ama.
<laughs>